Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlayacağım. Otobüs Simülatör. Oyunun sesi çok fazla, bekleyin. Hemen halledeceğim. Çok fazla. Bekleyin. Sesim geliyor mu? Tamam. Değil mi? Arkadaşlar iyi mi? İnşallah iyidir. Evet, şimdi yolculuğumuza başlamak başlamak istiyorum.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Teşekkürler.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Ee, arkadaşlar böyle videolar çekeceğim.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Serilere başlayacağım. Şu an iki tane oyunum var. Ee, hepsini silmiştim. Yani silinmişti daha doğrusu. Sadece iki tane oyunum var şu an. Ama daha e, yükleyeceğim. Öyle hani izin verdiği zamanlar. Yeni serilere de başlayacağım. Sadece Roblox e, falan o, o tarz videolar çekmeyeceğim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bütün herkes bindi galiba. Ne oluyor? Allah Allah. Ha. Evet, yolculuğumuza başlamış bulunduk.
Rota oluşturuldu.
Hadi bakalım. Allah. Arkadaşlar bu oyunu e, oynamanızı tavsiye ederim. Çok güzel bir oyun. Nereden çıkacağım ben? Tamam şurada.
Rota oluşturuldu.
Evet, hayırlı yolculuklar diyor. Hadi bakalım çıkıyoruz. Bir de ben bu oyunu oynadığım zaman Allah Allah, buranın çıkışı böyle miydi? Allah kapat. Allah, bunlar kalmış. Evet arkadaşlar, bu oyunu tavsiye ederim. Online oynanıyor falan filan, çok güzel. Bir de ben e, YouTube'a girdiğimde Vural abimizi izliyorum. E, tabii ki de açıyorum. Ne diyor? Çok mu sıcak? Nasıl ya? Bu kadar da sıcak değil herhalde. Şöyle kalsın. Evet, tamam. Ee, evet, güzel bir yolculuk olacak. Bunu Rüzgar yükleyebilirse onunla beraber online e, yapabilirsem online çekmeyi düşünüyorum. Yani öyle bir kararım var. Yapabilirsem yapacağım. İnşallah sesim iyi geliyordur. Ee, koltuk. Allah Allah.
Biraz şöyle. Böyle. Arkadaşlar bir de bunun ters vers tır versiyonu da var. Onu da izlersiniz. Ay yani tır, Allah çekmeyeceğim de.
Sağdan çıkın.
Tır, ya, yok, tır versiyonu da var. O da çok güzel. Tır versiyonu. Yani yüklemesi tavsiye ederim. Bu arada bu oyun bir gigabaytlık. Allah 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 Allah. Ee, biraz fazla kaza yapmış olabilirim arkadaşlar. Valla. Ee, şu an yemek vermeyeceğim. Ya şu ses beni gıcık ediyor ya. Üf. Hı. Oh şükür. Genelde çıkmıyor bazenleri. Bazenleri çekiyor. Ya bu ne biçim yol ya? Neyse ben rotayı kapatacağım. Şöyle profesyonel gibi sürelim. Rota şeyi nerede? Profesyonel gibi sürelim diyorum da daha rota şeyinin nerede olduğunu bilmiyorum. Neredeydi lan hakikaten? Ah. Yok tamam işte profesyonel sürücüsü. Zaten solda var. Hmm. Ana ayaklarım yok. Ah be, böyle şoför olmak da. Ama oyun çok gerçekçi, onu söyleyeyim arkadaşlar. Böyle direksiyon çevirmesi ya. Lan ne rahat değil git Allah. Buna binmeseydin. Bak biletler otuz T L. Şu an giriyor bin iki yüz bin üç yüz T L ablacığım. Sen ne diyorsun? Allah Allah. Gel senin gözünü çıkartayım. Allah. Adamın sinirini bozuyor değil mi ya? Şöyle yemek versem mi acaba? Ha, Allah. Arkadaşlar bu arada e, bu oyunu bilmeyenler için söyleyeyim. Allah. Allah Allah. Şimdi adamları selektör yapacağım. Selektör mü selektör? Aa vallahi selektör lan. Dominonin. Koltuk arkası ekran yok. Oha o ne biçim gık gık. Allah. Arkadaşlar biz yandık. E, ha, ben ne diyordum? Ha, bu oyunda e, ke- kendisi yemek olmuyor. Biz başlamadan önce e, satış biletlerini, her şeyi, yemeğini falan seçiyoruz. E, bir de e, mazot falan alınca kendi iş şirketimize gidiyor. Çok güzel otobüsler var. İki katlı, üç kat, ay üç katlı otobüs yok mu? Öyle bir şey yok zaten. İki katlı otobüsler var. Çok güzel bir oyun. bin kırk yıllarından kalma otobüsler falan var. Çok iyi. Yani Ters versiyonu da çok güzel.
Yani tavsiye ederim oynamanızı. Radyo açalım ben de bir. Kaptan sağ. Sağ ok diyor. Sağ. Aa, sarı kırmızı stadyum. Arkadaşlar Galatasaraylı e, olanlar sağa bakabilir, göstereyim şurada. Sarı kırmızı stadyumu G S yazıyor. Ben Beşiktaşlıyım. Galatasaray iyi takım ama kötü de diyemem. Bam. <laughs> Çok iyi. Evet gidiyoruz. Hadi bakalım. Ne kadar kaldı ya? Üf, gözükmüyor ki oradan da. Şöyle bakalım. Üy, daha var. Arkadaşlar yolculuğumuz uzun. Şöyle biraz hızlı gitsem. Şöyle kırk alsam ne olur? Sabitleyici kırk. Sabitleyici niye çalışmıyor? Açık kalacak. Yok. Şöyle sabitleyici elde. Tamam. Acaba orası mı olacak? Neyse. Niye bu kadar böyle pis pis kısım göz göz çıkartıyor? Şöyle tamam. Tekrar önümde ya. Gören çıksın önümden. Allah. Ne alaka? Abi de bak. Bak kapat. Lan. Aa, aa olmuyor. Ha. Şöyle böyle basılı tutunca suda fır. Hay a. Sağdaki kapı boş diyor. Ya ne yaptım ya? Oha oha. Şuradaki kapı boş diyor, oraya girecekti. Allah'ım internet yok abi. Lan ne çarp? Öbür kapı boş, buradan almıyorlar para. Ben şu ışığı bıraksam da şuraya yaksam. Lan bu niye bu kadar küçük gözükmüyor? Arkadaşlar oyun çok güzel. Oğlum Arkadan yumruklar gibi ses çıkıyor ya. Yapma şöyle ses ya. Neyse. Şuradan benzinciye girmeye gerek var mı? Yok. Arkadaşlar koltuk arkası ekran yok ablacığım. Açıyorum açıyorum. Olmuyor. Bu, bu otobüste böyle bir özellik yok. Lan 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 lan. Oha oha. Oo. Ne yaptı öyle? Az dur. O neydi? Allah, sizin yüzünüzden polisten ceza yiyordum az kalsın. O neydi lan? Hayda. Korktum arkadaşlar vallahi bir an. Bir yanlış yola girdim. Tamam benzinlik. Ay benzinlik demişim işte. Tamamdır, geldik. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Aa, buraya hızlı gene gelip aha, aha da böyle girmeyin. Yoksa olacaklar bunlar. Oy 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 oy, dönmüyor dönmüyor. Abi bak be. Oy. Bu, bu niye bu kadar büyük? Ay ay oğlum niye basmıyor bu tuşlara? Aa, çok geçti. Lan bir yapam. Arkadaşlar ben bunu bu kamerayla yapamam.
Sayın konuklarımız, kaptanınız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Lan ilk defa yaptım.
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Oğlum kapatsana. Bak yine atla kardeşim. Giriş.
Sayın konuklarımız, otobüsünüz beş dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Ne güzeldi ya. Ama şu bak şu el şeyini de çok seviyorum ben.
Ya da şöyle şöyle göstereceğim. Bak şöyle kaldırıyor ki hani gerçek araba sürerken de kaldırırlar ya. Aynı ona benzemiyor. Bak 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 bak. Çok seviyorum ya. Böyle gerçek oyunları Allah. Böyle oluyor. Basmıyor şu sağ. Ha, buradan da böyle son lak diye inmeyin. Tamam mı? Arkadaşlar. Yoksa çok kötü sebeplere yol açabiliyor. Ay çıkabiliyor. Dikkat edebiliyor. Anladınız? <laughs> Ay uykum geldi. No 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 no. Aa! Of of. Yolcular. Aa! Ben nereden gideceğim? Evet. Tamam, buradan soracağım. Ben zaten orada. Aga ben hiç yemek vermedim. Ha bari şöyle gelmişken.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Yok yok arkadaş, internet yok.
Afiyet olsun.
İyi. İyi mutlusun. Oy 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 oy. Abi bu oluyor ama her seferinde ya. Bak şuradan gitmeyeceğim. Allah Allah. Şöyle dönsem ne olur? Allah bismillah. Şöyle gideceğim, merak ettim. Çok merak ettim. Aa. Ana. Oyunda bildiğim şey. Serbest dolaşıyorum lan ben. Allah. Ben geldiğim yoldan neyse gideyim. Şimdi gidemiyorum şu an. Abi bekle kardeşim sen de ya. Da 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 da. Kardeş, ben yanlış yoldan mı geldim? Bilerek girdim ya. Kardeşim sen yoldan açtın. Hadi be hacı. Ben sen mi zannettim? Öf.
Oğlum niye? Ha? Oh git. Oğlum gitsene. Kardeşim helikopter. Allah Allah. Kardeşim selektör yapma be. Baba, baba bana selektör yapma. Sen sor. Selektör. O hele şükür ya. Şimdi ben de şuraya geçeceğim. Kardeşim selektör. Lan oğlum ne selektör yapıyor? Gelsene sar. Sen geçmişim ben geçelim. Ya üf, seksen sekiz. Hep senin yüzünden. Kardeşim. Allah Allah. Çok az kaldı arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Ee, bir sürü beğeni gelirse ben bu videoya bin like bekliyorum. bin like gelirse ya da daha fazlasını bekliyorum ama bin like gelirse ben bu serinin bir tanesini daha çekeceğim. Severseniz yorumlara yazarsınız. Bir serisini daha çekerim. Hatta şöyle de diyeyim. Ee, buna yüz like bile gelsin. Çekerim ben bunun serisini. Online'a girmeye çalışacağım. Çünkü online'a giremedim ben.
Varış noktasına ulaştınız.
Kesin. Şurada bırakmaya gidebilir. Anam kapı açık kalmış. Şimdi mi kapanıyor? Ee, ne oluyor? Elimi. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Lan ya üf ne reklammış ya. Bir konuşma yaptırmadınız kardeşim. Ha.
Hadi. Tamam. Bu dört yıldız mı? Ha, güzel. Tamam. O zaman şöyle bir şey diyeyim. Tabii böyle online falan girebilirsem, yapabilirsem bu oyunu yükleyen birisi e, ben yükledim der. Beraber onunla beraber girebiliriz. Görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi bin like ya da yüz like sonra bu videonun devamını geçeceğim. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz.